Merhaba arkadaşlar, Veliaht'ın bu bölümünde sürpriz gelişmeler vardı. Timur'un kardeşini kurtarması aslında onun da bir yanıyla hala insani duygular taşıdığını gösterdi. Ama aynı zamanda bu adım gelecekteki planlarının bir parçası olabilir. Sizce bu daha çok strateji mi yoksa kardeş sevgisi mi? Kaptanın paraları kurtarması bir süre için işe yarasa da ben bu işin gizli kalamayacağını düşünüyorum. Timur'un gözünden hiçbir şey kaçmaz. Siz ne düşünüyorsunuz? Zülfikar'ın eşini ve kardeşini öldürmesi ise bence dizinin en çarpıcı sahnelerinden biriydi. Kendi ihanetini böyle acımasız bir şekilde kapatmaya çalışması göre onu güçlü mü yapar, zayıf mı? Reyhan'ın otogarda açtığı dükkan, Timur'la arasında yeni bir bağın habercisi. Siz bu yakınlaşmayı nasıl yorumluyorsunuz? Yeni detaylar oldukça buradan paylaşacağım. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, görüşmek üzere.